İmdat, uçuyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün çok bağıramıyorum arkadaşlar, hastayım.
Bugün Beren biraz hasta arkadaşlar, o yüzden çok bağıramıyor.
Her zaman gibi.
Ama onun yerine ben mi bağırsam, ne yapsam?
<laughs> Neyse arkadaşlar. Neyse ki azıcık bağırdım.
Hayır. Bir şey söyleyeceğim, ben sıfırladı bu niye?
Arkadaşlar.
yirmi dört saniyeye düştüm.
Baba. Şş.
Hı, birazdan başlıyoruz değil mi? Hepinizi geçeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Kimler var bakalım. Dream altı yüz seksen bir.
Bu arada arkadaşlar. Güce bas, güce.
üçe bastım.
Ya oradaki değil ha.
Bastım. Hazırım.
Bir kere değil. Yüz kere bak. Öyle.
Güç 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 güç.
Arkadaşlar beni böyle. Arkadaşlar ben petimi çıkarmayacağım ilk önce.
Evet evet, herkes koşmaya başladı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Arkadaşlar ben petli.
Herkes koşmaya başladı. Herkes koşuyor. Oo, zıplama başladı. Zıplama başladı arkadaşlar. İnanılmaz gidiyor İsmail. Oo, şov yapıyorum resmen. Yukarıya bakayım. Kırmızıya geçtim. Hadi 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 hadi.
Ay baba çok yazık.
Sen hangi renktesin?
Mavi tam kırmızının üstündeyim.
Nasıl kırmızının üstündesin ya?
Bak sarıya geçtim.
Hadi oğlum hadi hadi, daha hızlanmam lazım. Hadi.
Arkadaşlar
Haydi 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 haydi.
babam bazen beni tam geçecek diye korkuyorum. Herkes beni geçiyor. Acaba bir tane peti çıkarabiliyoruz. Sadece bir tane pet çıkarabiliyoruz. elli gücümü çıkarsam. seksen gücümü, yüz gücümü çıkarsam.
Başım döndü ha. Bu neymiş ya? Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi herkes büyük mücadele.
Arkadaşlar.
Ben sarı renkteyim. Sen hangi renktesin?
Aa, ben pembeyi geçtim, yeşildeyim.
Yok artık, daha neler Beren.
Baba bak şurada. Ee.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın.
Aga biz uçarken <laughs> like atmayı falan unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar. Çok iyi videolar geliyor. Evet, altıncı kademeye doğru gidiyorum.
Ana!
Ne oldu?
Ben sekizinci kademeye gidiyorum.
Vay be. Beren'e yetişme şansımız var mı diye düşünmeye başladım.
Yok.
Beren şu an sen birinci misin?
Değil.
Kaçıncısın?
Hayır, birisi beni geçti arkada. doksan yedi mi?
Hayır, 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 hayır be, aman ya.
Güçlü. Öldük.
İyi geldim aslında ama orada patladık.
Aa, aynı yerdeydik baba.
Aynı yerdeydik değil mi?
Evet.
Sana tam yetişmiştim. Oh, olamaz böyle bir şey.
Hayır pardon, sen yedideydin, ben sekizde tam geçiyordum.
Evet arkadaşlar, şimdi yeniden mücadeleye başlıyoruz.
Güç!
Güç alacağız. Güç nerede? Hani güç?
Ben güce basıyorum.
Hani bende daha güç çıkmadı. Ha, güç. Güç, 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 güç. Kaç güç yaptın? yüz kırk üç mü? Ne yaptın sen kızım ya?
Ne yapayım?
Hadi hadi güç, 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 güç.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar en güçlü benim. En... Oo, zıplama başladı. Hayır, yeri bulamadım.
Arkadaşlar babam kendini otuz iki güçle e, çok havalı olduğunu düşünüyor ama ben iki yüz üç güçteyim.
Hayır. Yok artık, daha neler.
Arkadaşlar acaba bir pet çıkarıp da üç yüz üç mü yapsam acaba?
Arkadaşlar elli üçü çıkarıp hemen yüzlüyü çıkardım. iki yüz elli üç güç.
iki yüz elli üç güç mü? O ne ya?
<laughs> iki yüz elli. Koşun koşun koşun. Ne koşması? Uçun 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 diyecektim.
Daha dördüncü seviyedeyim ya. Hadi daha hızlı olmam lazım.
Düşüyorum.
Çok hızlandım şu an, çok hızlandım. Oo, iyi gidiyorum.
Baba.
Kaçıncı seviyedesin?
Ga bakayım. sekize geliyor.
Yok artık, daha neler.
Arkadaşlar babam daha beşe geliyor.
Beşe geliyorum, beşe geliyorum.
Ben sekize gidiyorum. Ay babam daha beşe geliyor. İnanılmaz bir şey.
İnanılmaz bir şey. Pembe renge geldim. Senin en sevdiğin renk.
Ben pembe renk geçtim.
Oo, kaç tane renk var burada ya? Uf.
Baba sen bir şey söyleyeceğim, ben pembe.
Peki bunu daha hızlandırma şansım yok mu?
Baba dokuzuncu seviyedeyim.
Elin...
Zıplamaya bas baba.
He?
Daha da hızlandırmak istiyorum.
Zıplamaya mı?
Ha.
Yok canım, o zaman düşerim buradan ben.
Bak böyle bak bırakınca düşün.
Aa, çok enteresan. Ben şu an yediye doğru hızlı bir şekilde gidiyorum arkadaşlar.
Öldük ama.
Ya ama yine mi bitti ya? Çok iyi gidiyordum bu sefer ben.
Arkadaşlar güce basma. Birazdan güce basacağız. Ve basmaya başla.
Arkadaşlar hazırım.
Hadi başla.
Hadi hadi başla. Güç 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 alalım, güç alalım, güç alalım, güç alalım.
Güç!
Haydi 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 haydi. Haydi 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 güç alalım, güç alalım.
Arkadaşlar. Güç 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 güç.
Beren'i yenelim, Beren'i yenelim, Beren'i yenelim. Hadi bu sefer daha çok güç almaya başladım. Çok iyi oldu bu.
Evet daha çoktur ha.
Yürü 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 yürü. Oo, gelir gelmez zıplamalar başladı.
Arkadaşlar galibiyetimi, arkadaşlar galibiyetimi yüze çıkarmaya çalışıyorum. Sonra bir pet daha açacağım ve iki yüzlü falan çıkabilir belki. Babamı da şaşırtırım.
Evet arkadaşlar, şu an üçüncü seviyeye hızlı bir şekilde geldim.
Arkadaşlar like atıp abone falan olursanız, bunların ikincisi gelmesini istiyorsanız hemen yorumlara yazarsınız, hemen oynarız.
Hemen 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 oynarız arkadaşlar. Mükemmel bir oyun olur.
Mesela yorumlara yazın arkadaşlar ne oynayalım Roblox'tan diye. Hemen bir baktık hemen yarın çekeceğiz değil mi babişko?
Evet arkadaşlar, kanalımız da büyümeye başladı. İzlenmelerimiz çok yükselmeye başladı.
Arkadaşlar bir de artık arkadaşlar aile bayağı bir oluyoruz.
Bunun için de teşekkür ederiz. Evet evet.
altmış üç ailemiz var.
Evet arkadaşlar.
Gerçekten onları buradan öpüyorum.
Şimdi dur bakalım neler olacak. Sen kaçıncı güçtesin? iki yüz yetmiş yedi mi?
Arkadaşlar onu geçiyorum ve babam en arkada kalıyor.
Nasıl en arkada be? En arkada mıyım ben?
Oradayım ben.
Hayır. En arkaya düşmemem lazım.
Şimdi on bir. Neredesin?
Arkadaşlar gökyüzüne doğru inanılmaz hızla çıkıyorum.
Arkadaşlar babam da yedide.
yedi.
Ben on biri geçtim.
Yok canım, daha neler. Nasıl, ne yapıyorsun sen ya?
Ben bir ne yapıyorum? Güçe basıyorum ve pet alıyorum.
İyi zıplıyorsun yani. Bir anda zıplıyorsun mu?
Evet arkadaşlar, bu
Baba! Be- evcil hayvan açabilirsin.
evcil hayvan açmak istemiyorum ya.
Güç vermesin mi sana? Tamam. Güç vermesin. Tamam.
Evcil hayvan açalım o zaman. Evcil hayvan ne açalım?
Dur, evcil hayvana basıyorsun. yirmi galibiyetle açılıyor.
Vay. Dur bakalım. Aa, ne aldı? Köpek açıldı.
Artık güç.
Güç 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 güç.
Seni geçen belli baba.
Nasıl geçeceğim belli.
Ee, belli. iki yüze getirip duruyorum. iki yüz on iki mesela. iki yüz kırk dört oldu.
Ya yine mi ya? En gerideyim. Hadi bu sefer hızlı. Hadi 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 hadi.
Baba sen gelene kadar ben üçü geçtim. dördü geçiyorum şimdi.
Nasıl gidiyorsun o kadar hızlı? Ben çözemedim ya.
Baba sen daha kırk beş güçlüsün.
Ama evcil hayvan da açtık ama ona rağmen niye benim düşük gücüm kaldı?
Baba kırk beş. Şu an kırk beş gücüm var.
Vay millet ne hızlı. Oo, geçmeye başladım millete. Çok iyi. Hızlanmaya başladım.
Dur baba, sen pet takmamışsın.
Hemen tak hemen tak hemen tak.
Takılmıyor. Ha. Taktım. Bakın ar- doksan beş gücü oldu babamın.
Vay çok iyiymiş. Şimdi oldu bu iş. Hızlanmaya başladım. Arkadaşlar çok hızlı gidiyorum şu anda. Demek ki bu oyunda evcil hayvan açmamız lazım ki onlar bize enerjileriyle destek olsunlar.
Sen kaçı geçiyorsun? Ben iki yüzlerdeyim. Onu geçiyorum.
Ben de arkadaşlar yine yediye doğru gidiyorum. yediye gelmek üzereyim. Her zamanki gibi. Bu yediye geliyorum, oyun bitiyor. yediye geliyorum, oyun bitiyor.
Arkadaşlar üstte gördüğünüz gibi sıfır yirmi iki diye bir tane saniyeler var.
Hı hı.
Onlar arkadaşlar bitirdiğinde, o saniye bittiğinde ölüyor. Gerçekte ölmüyoruz. <laughs> Merak etmeyin, onu sormayın.
Yani aynen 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 aynen.
O, oyunda ölüyoruz.
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz şu anda.
Arkadaşlar iki bir.
Benim daha on sekiz saniye. Ha, beş saniye hızlıca düştü.
Babam arkadaşlar hala uçuyor.
Bakalım ben hala uçuyorum. Saniye dondu. Uçmaya devam ediyorum.
<laughs>
Bu akşam uçacağım ben. Sürekli uçuyorum. Saniye geçmiyor.
Güç, güç, güç geliyor.
Hala devam ediyorum. Hayır, düşüyorum. İleri mi gidiyorum, geri mi gidiyorum? Hayır, geriye doğru gidiyorum. Düşüyorum. Hayır.
Arkadaşlar babamı görseniz <laughs> gülmekten patlarsın.
üç, iki, bir. Patladım. Evet.
Arkadaşlar patladı.
Uçsana!
Evet arkadaşlar, bu akşam videomuzun sonuna doğru geliyoruz.
Ne çabuk baba. <laughs>
Ee, bizi desteklemeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Arkadaşlar.
E, aynı enerjimizle videolarımızı çekmeye devam edeceğiz.
Arkadaşlar bir şey de söyleyeceğim.
Evet.
Benim için yorumlara bir geçmiş olsun. Yazın be.
Aynen, aynen. Beren biraz rahatsız, grip oldu çünkü.
Ama arkadaşlar ama yine video geliyor.
Aynen. Yarın akşam videolarımız devam ediyor. Bu sefer hiç beklemediğiniz farklı bir oyunla geleceğiz. Tahminlerinizi yorumlara yazın. Yarın ne oynayacağız? Bakalım bilebilecek misiniz?
<laughs> Acaba ne?
Acaba ne?
Arkadaşlar belki dünyanın en sevilen oyunu olabilir ya da yani bilmiyoruz. Yani ama güzel bir oyun. En yani biz de çok seviyoruz oyunu. Çok sevmiyoruz ya.
Hı hı.
Yani daha yeni de tanıyacağız. Ama ben biliyorum oyunları.
Hı hı.
Yeni tan tanıyacağız dediğim.
Yarın akşam, yarın akşam yeni bir oyunla karşınızda olacağız arkadaşlar.
Babam yeni tanıyacak. Arkadaşlar e, yani baba şimdi yarın yarın başka bir video ile geleceğiz. E, o yüzden ona da like atın. Yorum da yazın. Her şeyi yapın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Arkadaşlar bu arada ben bugün bağıramıyorum. O yüzden e, bye e, şey azıcık sakin söyleyeceğim. Hazır mısın baba? Bye.
Bye.